Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve eğer rüyanızın tabirini merak ediyorsanız, rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın. En kısa zamanda cevaplayacağız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece hiçbir rüyanın yorumunu kaçırmazsınız. Ayrıca bu rüya ile bir deneyiminiz varsa yorumlara yazarsanız, diğer takipçilerimi de bilgilendirmiş olursunuz. Rüyada tarihi yerler görmek, kişinin geçmişe olan bağlılığını ve geçmişteki olayların hala zihninde yer ettiğini gösterir. Bu durum, kişinin yeniliklere ve değişimlere kapalı olmasına, bir türlü ilerlemekte zorlanmasına sebep olabilir. Rüya, kişinin geçmişte yaşadığı olaylara odaklanması yüzünden bugünkü hayatında fazla düşünmeden hareket ettiğini ve bu yüzden de maddi anlamda zararlar yaşadığını işaret eder. Ayrıca, tarihi yerler görmek, bir miras meselesinin gündeme geleceğine ve aile içinde bir mal paylaşımına işaret edebilir. Kişinin ailesinin, özellikle de ebeveynlerinin sağlığında olduğu bir dönemde, çocuklar arasında bu konuda konuşmalar yapılacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin bu süreçten fayda sağlaması, hatta borçlarını ödeyip finansal olarak rahatlayacağına dair bir işarettir. Bu rüya, aynı zamanda kişinin ailesinin desteğiyle daha iyi bir duruma geleceğini, şansının artacağını ve maddi anlamda bolluk içinde olacağını da müjdeleyen olumlu bir anlam taşır. Rüyada tarihi bir yere gitmek, kişinin iş ve özel yaşamında önemli kararlar almak üzere olduğunu işaret eder. Bu rüya, kişinin bir konuda önemli bir akıl almak ve bir konuda yönlendirilmek için, deneyimli ve güvenilir kişilerle iletişim kurma zamanının geldiğini gösterir. Kişi, iş hayatında önemli bir isimden tavsiye alarak mevcut durumunu değiştirebilir ve daha iyi bir duruma gelebilir. Aynı zamanda özel yaşamı ile ilgili meselelerde de aile büyüklerinden ya da daha deneyimli kişilerden alacağı öğütlerin faydasını göreceği anlamına gelir. Bu rüya, acele kararlar almak yerine, düşünerek ve danışarak hareket etmenin kişiye büyük yarar sağlayacağına delalet eder. Rüyada tarihi kale görmek, kişinin azimle ve kararlılıkla üstesinden geleceği büyük zorlukları simgeler. Bu rüya, kimsenin kolayca başaramayacağı bir hedefe ulaşılacağına, bu zaferin ise kalıcı olacağına işaret eder. Yapılan işlerin kısa vadeli değil, uzun vadeli ve sağlam temellere dayalı olduğuna delalet eder. Rüya sahibi, güçlü bir karaktere sahip olmanın yanı sıra, geleceğe dair yüksek bir öngörüye de sahip olacak, atacağı adımlar uzun vadede büyük başarılar getirecektir.
Bu tür bir rüya, kişinin çevresindeki insanlar tarafından takdir edilmesine, saygı görmesine ve başkalarına da fırsatlar sunacak kadar önemli bir mevkiye ulaşmasına işaret eder. Rüyada başka ülkelerin tarihi yerlerini görmek, kişinin hayatında değişim ve yenilik arayışında olduğunu gösterir. Bu rüya, kişinin farklı bakış açıları kazanma, kültürel çeşitlilik ve yeni deneyimlere olan ilgisini vurgular. Ayrıca, başka ülkelerdeki tarihi yerler, geçmişin önemli derslerini öğrenmeye, geçmişteki hatalardan ders çıkararak daha sağlam adımlar atmaya işaret eder. Kişi, kendi hayatındaki eski alışkanlıklarından sıyrılmaya ve yeni yollar keşfetmeye yönelik bir dönemde olduğuna tabir olunur. Bu rüya aynı zamanda, bir fırsatın ya da önemli bir değişikliğin yakın olduğuna, kişinin mevcut durumundan daha ileri bir seviyeye geçme potansiyeline sahip olduğuna da delalet eder. Rüyada tarihi yerler görmek, kişinin geçmişle bağlarını kopararak geleceğe yönelik daha sağlam ve başarılı adımlar atacağına da işaret eder. Rüyada uçarak tarihi bir yere gitmek, genellikle kişinin geçmişiyle olan bağlarını yeniden keşfetmeye veya eski olayları çözmeye yönelik bir arayışı vurgular. Uçmak, özgürlük, yüksek hedeflere ulaşma ve yaşamda bir adım öteye gitme arzusunu ifade ederken, tarihi bir yere gitmek, kişinin geçmişten dersler çıkarma, geçmişteki değerlerle bugünü harmanlama veya geçmişin izlerini takip etme isteğini anlatır. Bu rüya, kişinin hayatında önemli bir dönüm noktasına geldiğini, geçmişin etkisiyle bugününü şekillendirmeye çalıştığını veya geçmişteki olayların hala etkisini sürdürdüğünü gösterir. Aynı zamanda, tarihi yerler genellikle miras, kültürel değerler ve kalıcı başarılarla ilişkilendirilir, bu da kişinin uzun vadeli hedeflere ulaşmak için geçmişteki deneyimlerinden faydalanacağını işaret eder. Rüya sahibinin, geçmişin izlerini sürerken geleceğe yönelik büyük adımlar atacağı, önemli bir yolculuğa çıkacağı ve yeni fırsatlar keşfedeceği şeklinde yorumlanır. Uçarak gitmek, kişinin bu yolculukları kendi isteğiyle, özgür bir şekilde gerçekleştireceğini gösterir. Rüyada tarihi eserler görmek, kişinin geçmişine ve değerlerine olan saygısını, aynı zamanda gelecekteki başarılarını vurgular. Bu rüya, kişinin iş hayatında elde edeceği büyük başarılar ve sosyal çevresindeki insanlar tarafından gösterilecek saygıyı işaret eder. İnsanlar, dürüstlüğü ve ahlaki değerleri nedeniyle ona hayran kalacak, girdiği işlerde zekasını ve stratejik düşünme yeteneğini kullanarak büyük kazançlar elde edecektir. Ayrıca, bu rüya kişinin resmi kurumlarda çalışma imkanı bulacağına, memuriyet gibi kalıcı bir işte başarılı olacağına ve ferahlık yaşayacağına da delalet eder. Tarihi eserler, geçmişin değerli kalıntılarını işaret eder ve bu rüya, kişinin geçmişteki deneyimlerinden aldığı derslerle gelecekteki başarılarını daha sağlam temeller üzerine inşa edeceğini anlatır. Rüya sahibinin, işlerinde ve hayatında elde edeceği zaferin kalıcı ve anlamlı olacağını işaret eder.
Rüyada tarihi eser çalmak, genellikle kişisel değerlerin ve ahlaki sorumlulukların ihlaliyle ilişkilendirilen bir rüya olarak tabir edilir. Bu rüya, kişinin yapmayı düşündüğü veya gerçekleştirdiği eylemlerde, başkalarına karşı adaletsiz bir davranışta bulunma ya da bir hataya düşme ihtimalini işaret edebilir. Tarihi eser, geçmişin değerli kalıntılarını simgelediği için, bu tür bir rüya kişinin geçmişteki hatalarını tekrarlamaktan korktuğunu ya da geçmişten gelen bir sorumluluğa karşı kaygı duyduğunu da ifade eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin güven ve dürüstlükle ilgili problemler yaşayabileceğine de delalet eder. Rüyada tarihi eser çalmak, ayrıca kişinin başkalarına karşı saygı göstermediği veya kendini haklı çıkarma çabasında olduğu anlamına da gelir. Özellikle iş veya ilişkilerde yapılan yanlış bir davranışın, uzun vadede kişiyi zor durumda bırakabileceği uyarısını verir. Özetle, bu rüya, kişinin içsel değerlerine ve yaptığı seçimlere daha fazla dikkat etmesi gerektiğini, geçmişteki hataları tekrarlamamak adına daha temkinli ve sorumlu bir şekilde hareket etmesi gerektiğini bildirir. Rüyada tarihi eser çıkardığını görmek, genellikle kişinin geçmişte yaşadığı olaylar, duygular veya ilişkilerle ilgili çözülmemiş meselelerin tekrar gündeme geleceğine işaret eder. Bu rüya, eski kırgınlıkların, dostlukların ya da unutulmuş duyguların yeniden yüzeye çıkmasıyla kişinin ruhsal olarak zor bir dönem geçireceğini ve geçmişin etkisinden kurtulmasının zaman alacağına delalet eder. İş veya sosyal hayatta yaşanacak zorluklar, eski olayların etkisiyle meydana gelebilecek olumsuz durumlar, bu rüyanın anlamı arasında yer alır. Geçmişteki yanlışlar veya kayıplar, şu anki yaşamı olumsuz şekilde etkileyebilir ve kişi, geçmişle hesaplaşarak geleceğe adım atmaya çalışacaktır. Bu rüya, ayrıca kişinin geçmişteki hataları veya ihmalleri nedeniyle maddi ya da manevi zararlara uğrayabileceğini de işaret eder. Kişinin geçmişiyle yüzleşmesi, bu tür rüyalar aracılığıyla gerçekleşebilir. Bu rüya, kişinin geçmişteki olguları çözmesi ve bugüne odaklanarak ilerlemesi gerektiğine dair bir uyarıdır. Rüyada tarihi eser almak, genellikle geçmişe olan özlemi ve eski zamanlara dair bir bağ kurma arzusunu vurgular. Rüya sahibinin geçmişteki güzel anıları, deneyimleri ya da ilişkileri tekrar yaşama isteğini gösterir. Ancak bu tür rüyalar, kişinin geçmişteki olumsuz ya da zorlayıcı olaylara takılı kaldığını ve şu anda yaşadığı anı yeterince değerlendirip ileriye bakmakta zorlandığını da ifade edebilir. Bu rüya, geçmişteki hatıralara ve duygusal bağlara sıkı sıkıya tutunmanın, kişinin ruhsal ve psikolojik sağlığı üzerinde olumsuz bir etki yaratabileceğine dair bir uyarıdır. Rüya sahibi, geçmişteki olaylara fazla odaklanarak şu anki hayatını olumsuz etkiliyor olabilir. Bu durum, kişinin kendini sürekli olarak eskiye özlem duyarak yıpratmasına ve yeni fırsatları değerlendiremeyecek bir noktaya gelmesine yol açar.
Rüya sahibinin, geçmişin hatıralarına olan bu bağlılıkla, mevcut yaşamını ve geleceğini sağlıklı bir şekilde şekillendirmesi gerektiği, geçmişin yükünü taşımanın yerine bugüne odaklanarak, ruhsal olarak daha huzurlu bir yaşam kurması gerektiği şeklinde yorumlanır. Sevgili takipçilerimiz, bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz. Lütfen bu video sonrasında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim için çok kıymetlisiniz, her birinize çok çok teşekkür ederim ve desteğinizi bekliyorum.